Burası az sonra ağıldaki oğlaklarla, sabahtan beri aç bekleyen, anasını bekleyen oğlaklarla dağda yayılmış keçilerin kavuşmasıyla, anayla evladın, yani geçiyle oğlan kavuşması, ana beslendi, memelerine süt doldu, getirdi, evladını doyuracak. Bir şeye dikkat edin, bunların dili ağzı yok ama herkes kendi oğlanı bulacak, her oğlak kendi anasını bulacak. Meleşerek bulacaklar. Onların da bir ses, birbirlerini tanıyorlar, kokusundan, sesinden anlıyorlar. Şimdi geçiyle oğlan kavuşma anı. Kutepe'de yayılan geçiler geldiler. Evlatlarına, oğlaklarına kavuştular. Emişiyorlar, karnını doyuruyor. Kutepe'de yayılan geçiler daha yavaş yavaş geliyorlar. Ee, çoğu anacığını bekliyor. Fakat geçiler de başka geçinin oğlanı almıyor. Hemen süsüyor, uzaklaştırıyor. E, sütcağızımı kendi oğlacığıma veren diyor. Dikkat ederseniz hemen süsüyor. E, her oğlacı, acı olası oğlaklar yanaş ver ama kendi çocuğuna. E, çocuk anasını bilir. E, lafı var ya. Herkesin anası güzeldir lafı var ha. Geçilerde de var.